Rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada eksi iki, eksi üç demiş. Bu artı iki, artı üç olarak biz bunu alalım. Çünkü yanlış gösterilmiş. Basım hatasından kaynaklıdır diye düşünüyorum ben. Buraya kaç parçaya ayırmış? bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayırmış. O zaman ben ne diyeceğim? Bu iki ile üçün arasında olduğu için iki tam, beş parçaya ayırdığı için beşte kaç taneye kadar gelmiş? bir, iki, üç, dört. dört taneye kadar geldiği için ben ne diyeceğim? iki tam beşte dört veya iki tam dört bölü beşte diyebilirdik tabii ki. Bir de bunun eksi üç, eksi ikisini yapalım. Hemen şuraya yeni bir sayı doğrusu çiziyorum. Ve diyorum ki şurası eksi üç olsun, burası eksi iki olsun. Ama hocam siz burada basım hatası dediniz arkadaşlar. Sayı doğrusunda negatifler sıfırdan uzaklaştıkça bu şekilde gitmiyor muydu? Bu şekilde devam etmiyor muydu? O yüzden burada hata yapmış. Eğer eksi üç, eksi iki diyecekse eksi üçün burada olması lazımdı. O yüzden ben bunları artıya çevirdim. Yoksa yanlış bir şey yapmadık. Buraya şimdi kaç parçaya ayıracağım? Ben beş parçaya ayıracağım. bir, iki, üç, dört. Eşit olmadı. Eşit aralıklarla yapmaya çalışalım. Bir de yeşil renk alayım. bir, iki, üç, dört. Bir de burası var. beş. Şunları kalınlaştıralım. Devam ediyoruz. Dedik ki eksi iki ile eksi üçün arasında hemen şunu yapalım. Yazalım şuraya. Eksi iki tam dört bölü beş dedik. Eksi iki ile eksi üçün arasında beş parça ayırdık. Kaç tanesini alacağım? dört tanesini alacağım. Eksi olduğu zaman ne yapıyordum? Sağdan sola doğru gidiyordum. Pozitif olduğu zaman da soldan sağa doğru. Ne yöne gidiyorum? Pozitif olursa sağ yöne gidiyorum. Negatif olursa ne yöne doğru gidiyorum? Sol yöne doğru gidiyorum. O zaman soldan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç, dört. O zaman ben buraya kaç yazacakmışım? Eksi iki tam dört bölü beş yazacakmışım. Geldim B sayısına. B sayısı altı ile yedi arasında. O zaman ne diyeceğim ben buraya? altı tam kaç parça ayırmış? bir, iki, üç parçaya ayırmış. O zaman üçte iki diyorum. Çünkü iki tanesini almış. bir, iki tanesini aldığı için altı tam üçte iki veya altı tam iki bölü üç diyorduk. sıfır ile bir arasında ayırmış. O zaman bunun ben tam kısmını yazmıyorum. Direkt burası boşluk kalıyor. Ne diyeceğim o zaman? Kaç parçaya ayırmış ona bakıyorum.
Kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya ayırmış. O zaman yedide kaç diyeceğim? Kaç tanesini almış? Bir tanesini almış. yedide bir veya bir bölü yedi diyorum. Devirli olmayan ondalıklı gösterimler arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şu şekilde yapıyoruz. Burada bir tane sıfır varsa eğer, hemen mavi kalemimizi alalım. Burada bir tane sıfır varsa ben bunu şu şekilde gösteriyorum. Önce A'yı yazıyorum arkadaşım. Yanında kaç tane sıfır var? Birin hemen yanında kaç tane sıfır var? Bir tane var. O zaman bir tane sayıyorum. Bir. Bir tane saydım. Benzin burada bitti. Getiriyorum buraya virgülümü koyuyorum. Önünde tam sayı var mı? Yok. O zaman getirip de önüne bir tane ne yapıyorum? Sıfır koyuyorum. Devam edelim. Şunu güzelce yazalım. Devam edelim. sıfır tam yüzde A B. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Yine ne yapıyorum? A B'yi yazıyorum öncelikle. A B'yi yazdım. Kaç tane sıfır var? iki tane sıfır var. iki defa sayacağım. bir, iki. Benzin geldi. Burada bitti. Buraya virgülümü koyuyorum. Yüzdelik kısmı, pardon, e, burada tam kısmı var mı? Yok. Tam kısmı olmadığı için getiriyorum. Buraya bir tane sıfırımı koyuyorum. Tam kısmı olsa buraya sıfır yerine tam kısmını yazacağım arkadaşlar. A B C bölü yüz. O zaman A B C bölü yüzü yazıyorum. Öncelikle A B C'yi yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağım? iki tane sıfır var. O zaman iki defa ne yapacağım? Sayacağım. bir, iki. Saydıktan sonra benzin burada bitti. Getiriyorum buraya, ne yapıyorum? Virgülümü koyuyorum. Tam kısmı arkadaşım burada olması önemli değil ki olmaz da zaten. Ne yaptım? Tam kısmı A oldu. Ben bunu şu şekilde yazabilirmişim. Şurası arkadaşlar, bunu yapıyorum bu sefer. Öncelikle B C'yi yazdım. B C'yi yazdım. İki tane sıfırım var. İki defa sayıyorum. bir, iki. Virgülü geliyorum. Buraya koyuyorum. Tam kısmı var mı? Var. Ne? A. Aynısı oldu mu? Oldu. Bir farkı yok yani. Geldik şimdi A B C bölü bin. Önce A B C'yi yazıyorum. A B C. üç tane mi sıfırım var? dört. üç tane sıfırım var. Evet, üç tane. Sayıyorum şimdi. bir, iki, üç. Benzin burada bitti. Getiriyorum buraya bir tane e, virgülümü koyuyorum ve tam kısmı olmadığı için de sıfır koyuyorum. Tam kısmı olsaydı tam kısmını getirecektim. Buraya yazacaktım. Devam edelim. Buradan bir de devam edelim arkadaşlar. sıfır virgül A. sıfır virgül A'yı ben böyle e, kesirli ifade olarak yazmak istiyorum. Yani rasyonel sayı olarak yazmak istiyorum. Bunu nasıl yazıyorum arkadaşlar? Diyorum ki benim bir tane sayım var. Önce A yazıyorum. A. Bir tane hemen yanına bir koyuyorum. Kesirin hemen altına bir tane bir koyuyorum. Kaç tane arkadaşlar virgülden sonra, sonra sayı var? Bir tane. O zaman bir tane sıfır koyuyorum. Bu kadar. Geldim şimdi. Şunu sıfır virgül A küçük yazalım. A B yazıyorum arkadaşlar.
A B'yi yazdım öncelikle. A B kesir çizgisini koydum. Kaç tane virgülden sonra sayı var? iki tane. O zaman birin yanına iki tane ne yapıyorum? sıfır koyuyorum. Şimdi de bunu iki türlü gösterebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Birinci gösterim şu. A B C'nin tamamını yazıyorum. Bölü virgülden sonra kaç tane sayı var? iki tane. O zaman iki tane getiriyorum buraya, sıfır koyuyorum. Veya ben bunu şu şekilde yazabilirdim. A yazıyorum tam kısmın yanına. Tam kısmı yazdım. Tam kısmı yazdım kesir çizgisinin hemen yanında. B C'yi yazıyorum. Virgülden sonra sadece B C, yani iki tane sayı olduğu için iki tane alta sıfır atıyorum. Bu kadar. İkisi de neymiş? Aynı şeymiş zaten. sıfır virgül A B C. Bunu da arkadaşlar yazalım. sıfır virgül A B C'yi. A B C'yi önce ne yapıyorum? Yazıyorum. A B C'yi yazdım. Bölü. Kaç tane virgülden sonra sayı var? üç tane. O zaman getiriyorum paydaya üç tane ne yapıyorum? sıfır koyuyorum. Bu kadar. Geldik şimdi örneklerimize bakalım. sıfır virgül on iki. sıfır virgül on iki arkadaşlar hemen ben de bir yandan buraya çözümleyeyim isterseniz sizle beraber. Hemen dedik ki örnek. Örnek. Dedik ki sıfır virgül on iki. sıfır virgül on iki. Arkadaşlar bunu yapmanın birden fazla yolu var. Az önce yaptığım metodu yapıyorum aynısını. İlk başta on iki yazıyorum arkadaşlar. Hemen paydaya bir tane bir koyuyorum. Virgülden sonra kaç tane sayı var? iki tane. O zaman ne yapıyorum? iki tane getiriyorum buraya. sıfır koyuyorum. Sonra bunu istersen sadeleştirebilirsin. Ben bunun her ikisini de arkadaşlar dörde böldüm. dörde bölersem ne olur? Şöyle bölme işlemini yapalım. on iki bölü yüz. Şuraya diyorum ki bölü dört bölü dört. Bölü dört yaparsam ne olur burası? üç bölü yirmi beş olmuş olur. Devam ediyoruz. sıfır virgül sıfır beş yani yüzde beş diye mi okuyacaktım arkadaşlar? Bakın yüzde beş diye okuyorsam ben direkt şöyle yazabilirim. yüzde beş değil mi zaten bu? Okunuşunu biliyorsam arkadaşlar direkt yazabilirim zaten. Ya da ne yapıyordum arkadaşlar? Sayının tamamını yazıyordum. Sayının tamamını yazıyorduk. sıfır beş. Virgülden sonra kaç tane sayı var? iki tane sayı var. O zaman iki tane ne yapıyorum? sıfır atıyorum. sıfırın şurada olmasına hiç gerek yok diyorum. beş bölü ben bunu yüz yazabilirim. Ve derim ki her tarafı arkadaşlar beşe bölersem, her tarafı beşe bölüyorum.
beşe böldükten sonra da beşi beşe böldüm bir, yüzü beşe böldüm ne olacak? yirmi olmuş olacak. Bunlar da benzer şekilde. Hemen şimdi birlikte çözelim yapıyoruz. Birlikte çözelim. Demiş ki sıfır virgül yüz yirmi beş. Hemen bakalım. sıfır virgül yüz yirmi beş. Dedim ki ben bunun okunuşunu biliyorsam okunuşuna sokuyorum. sıfır tam binde yüz yirmi beş. Yani binde yüz yirmi beş bu mu oluyordu? Binde yüz yirmi beş bu oluyordu. Eğer okunuşunu bilmiyorsak ne yapıyordum? İlk başta yüz yirmi beşi yazıyorum. Virgülden sonra üç tane ne olmuş sayı var. O zaman üç tane getiriyorum. Payda sıfır koyuyorum. Ve sadeleştiriyoruz arkadaşlar. Sadeleştirme işleminde ne yaptım? Getiriyorum ben her tarafı yüz yirmi beşe bölersem, burayı da yüz yirmi beşe, burayı da yüz yirmi beşe bölersem ne olur burası? bir bölü sekiz olmuş olur. sıfır virgül sıfır iki. Dedim ki ben bunun okunuşunun yüzde iki olduğunu biliyorum. Eğer okunuşunu bilmiyorsam öncelikle ne yaptım? Virgülden sonraki sayıyı yazdım sıfır iki. Virgülden sonra iki tane sayı olduğu için ne oldu? yüz oldu. Ben burada direkt bunu iki bölü yüz yazabilirim. Sadeleştirirsem de ne olur? bir bölü elli olmuş olur. Geldik, devam ettik. bir virgül yirmi dört. bir virgül yirmi dört arkadaşım burada tam kısmını şöyle yazıyorum. Tam kısmını çiz-, kesir çizgisinin hemen yanına yazıyorum. Virgülden sonraki sayıyı getiriyorum. Paya yazıyorum. Virgülden sonra iki tane sayı var. O zaman iki tane ne yaptım? sıfır koydum. Bunu benzer şekilde şöyle de yazabilirdik. Virgülsüz bir şekilde sayının tamamını yazarım. Virgülden sonra kaç tane sıfır var? iki tane. O zaman iki tane getiririm. sıfır koyarım. Bu kadar. Burada sadeleştirme işlemini yapıyoruz. Sadeleştirme işleminde gerisini siz yapın zaten, bir şey fark etmiyor çünkü. Ama burada şunda sadeleştirme işlemi yapacaksan arkadaşım burada bunu buna bölebilirsin. Yani her tarafı dedim ki ben burada, e, kaça böleyim? dörde böleyim. Şurada bir sadeleştirme yapayım isterseniz hemen bir. Kafanız karışmasın. Her tarafı geldim dörde böldüm. bir tam altı bölü elli, bir kere daha ikiye böleyim. Ne olacak? bir tam üç bölü, şurayı yanlış bölmüşüz. altı bölü yirmi beş olacak. altı bölü yirmi beş. dörde böldüm yirmi dörde altı, yüz, yüzü dörde böldüm yirmi beş. Burada sadeleştirme işlemi yaparken arkadaşlar eğer ki bileşik kesirde yapıyorsak sadeleştirme, sadeleştirme işleminde bunun, e, tamsız olarak böleceğim. Yani ben geleceğim bunu diyeceğim ki yüz yirmi dört bölü yüz bölü dört bölü dört. Ne olur burası arkadaşlar? Sadeleştirirsem altmış iki otuz bir bölü yirmi beş olmuş olur. Eksilisini de yapalım. Eksi iki virgül yirmi beş. Dedim ki ne yapıyorum? İlk başta ek, e, tam kısmı yazıyorum. Eksi iki kesir çizgisini koydum. yirmi beş. İki tane sayı var virgülden sonra yüzü yazdım. Sadeleştirme işlemini yaparsak arkadaşlar dedim ki ben eksi iki tam yirmi beş bölü yüz. Her tarafı ne yapıyorum ben? dörde bölüyorum. Pardon, her tarafı ben yirmi beşe bölüyorum. Her tarafı yirmi beşe bölersem ne olur burası? Eksi iki tam bir bölü dört olmuş olur. Veya şöyle de yapabilirdik yukarıda yaptığımız gibi. Virgülsüz bir şekilde sayının tamamını yukarıya yazıyorum. Sayının tamamını getirdim yukarıya yazdım. Virgülden sonra iki tane sayı olduğu için geldim iki tane sıfır attım. Her tarafı dedim ki ben ne yapayım dedim. yirmi beşe böleyim. yirmi beşe bölersem burayı dört, burayı yirmi beşe bölersem dokuz. dokuz bölü dört ama eksi dokuz bölü dört olmuş olur. Aşağıda arkadaşlar ondalıklı gösterimleri rasyonel sayıya ne yapınız demiş, çeviriniz demiş, eşleştirin demiş. A neymiş? sıfır virgül sıfır dört. Dedim ki ben bunu nasıl yazıyordum? Öncelikle virgülden sonraki sayılara yazıyorum. sıfır dört yerine dört de yazabiliriz. Virgülden sonra iki tane sayı var, o zaman yüz. Ben bunu sadeleştirirsem her tarafı dörde bölüyorum. Burayı payı da paydayı da dörde böldüm. bir bölü ne olacak? yirmi beş olmuş olacak. Bu neymiş? A şıkkıymış. Geldim şimdi B'yi yapıyoruz arkadaşlar. B. B'de ne? bir virgül sıfır sekiz. Ne yapmıştım? yüz sekiz, yani virgülsüz bir şekilde sayının tamamını yazdım. Sonra virgülden sonra iki tane sayı var. iki tane sıfır attım. Sadeleştirme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Her tarafı dörde bölersem ne olur burası? Burası yirmi beş oldu. Burası da ne oldu? yirmi yedi oldu. Bakıyorum yirmi yedi bölü yirmi beş, bu da B şıkkı. C'ye bakıyorum arkadaşlar. C eksi bir virgül iki. Eksi bir virgül iki. Virgülsüz bir şekilde ne yapıyordum? Bunu yazıyordum. Eksi on iki bölü virgülden sonra bir tane sayı var. on iki. Her tarafı dedim ki arkadaşım ben ikiye böleyim. Eksi altı bölü beş. Geldim sonra D'yi yazıyorum. D Ne olacak? Eksi üç virgül yirmi beş. üç yüz yirmi beş. Eksi de getireyim şuraya koyayım. Ne dedik? İki tane sayı var. O zaman getirdim buraya yüz yazdım. Her tarafı yirmi beşe böldüm. Ne oldu burası? dört. Burası da ne oldu? dört, sekiz, on iki, on üç. on üç bölü dört. Bakıyorum ışıklara. Eksi on üç bölü dört nerede? Burada. Denizli. Bunu arkadaşlar şu şekilde yapabilirdik. Şu boşluklu kısımlardan da yapabilirdim. Hemen onu da yapalım şuraya. Onu da nereye yapalım? Şuraya yapalım. Burada neyim var? Eksi on üç bölü dört. Yazıyorum. Onları da şunlarla yapayım. Yeşillerle yapıyorum. Eksi on üç bölü dört. Dedim ki ben nasıl buluyordum bunların e, virgül onda gösterimini? Şu şekilde buluyordum. on üçü dörde bölüyorum. on üçte dört kaç defa var? üç defa var. üç kere dört on iki. Çıkarma işlemini yaptım. Ne oldu? bir oldu. Daha sonra buraya bir tane virgül attım. Yanına bir tane ne yaptım? sıfır koydum. onda dört kaç defa var? iki defa var. iki kere dört sekiz. Çıkarma işlemini yaptım. Ne oldu? iki. Bir tane daha buraya getirdim. sıfır koydum. yirmide dört kaç defa var? beş defa. O zaman ne diyeceğim ben? on üç bölü dört eksi on üç bölü dört eşittir. Eksi üç virgül yirmi beş olarak da ne yapabilirmişim? Ben gösterebilirmişim. Yani buradan da şıklardan da yukarıya ulaşabiliyormuşum. Geldim şimdi ne yapayım mesela? Ee, bir virgül sıfır sekiz yapalım arkadaşlar. sıfır arada olduğu zaman karıştırılabiliyor çünkü. Dedim ki yirmi yedi bölü yirmi beş. Yapıyorum. yirmi yedi bölü yirmi beş. Dedim ki ben bunu nasıl yapıyordum? yirmi yediyi getireceğim, yirmi beşe böleceğim. Kaç defa? Bir kere bir kere yirmi beş, yirmi beş. Çıkarma işlemini yaptım. iki e, kaldı. Buraya bir tane sıfır attım. Buraya bir tane virgül koydum. Diyeceğim ki yirmide yirmi beş yok. O zaman bir tane daha buraya sıfır atıp aşağıda bir tane daha sıfır attım. Kaç defa var dedim? sekiz defa var dedim. sekiz kere yirmi beş iki yüz. Çıkarma işlemini yaptım. Ne oldu arkadaşlar? yirmi yedi bölü yirmi beş eşittir bir virgül sıfır sekiz olmuş oldu.